Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben kassadinscreed. Bugün Jungle'da Shyvana oynuyoruz arkadaşlar. Shyvana bu aralar metada çok oynanan bir char. Neden çok oynanan bir char? Çünkü E'si bildiğiniz üzere buff yedi. İtemler çok iyi. Geçit hırpanın şöyle çok güzel bir şeyler yapacağız. Yanımda da Bedirhan var. Bedirhan hoş geldin. Hoş buldum. Videoya devam edebiliriz.
Ya Bedirhan yaptım boşa. Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Shyvana oynuyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü moderatörüm bana dedi ki abi geçen de Shyvana aldım, böyle bir şey yok, tek atıyorum falan dedi. Ben de biliyorum ve duydum. Geçenlerde de buff almıştı zaten, bir oynayalım diyorum. Gerçekten Shyvana oyunum yok. Wild Rift'te çok oynadım ama burada da baya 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 güçlü olacağını düşünüyorum. Sizlere şimdi her şeyinden bahsedeceğim. Shyvana hakkında işte build'idir vesaire her şeyini tekrar konuşuruz tek tek. Öncelikle arkadaşlar Senpai'den rünleri girdim. Şu an ekranda gördüğünüz şekilde Senpai'den rünleri aldım. Girdim. Senpai içerisinde birçok şey yapabilirsiniz. Oyun sonu analizlerine bakacağız. Şampiyonları, detaylarını, rünleri, eşyaları vesaire hepsini Senpai'den alabilirsiniz. Aşağıda açıklama linkten indirip bana destek olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Öncelikle arkadaşlar Shyvana yani AD'de ve AP'de oynanabiliyor. Bunun yeteneklerinden bahsedecek olursak bu E'si çok önemli. Rakibe çarptığında büyü hasarı veriyor ve felaket bir şekilde rakibi bilmiyorum yani öldürüyorsunuz, kesiyorsunuz, çok vuruyor. Zaten ejder formunda E'si patlayacak falan, böyle bir anda tek alacak. Yanında bu arada Bediran Pezosu var. Sinsi Bediran, hoş geldin. Tamam yeter.
Hoş buldum abi, merhaba.
Bedirancım hemen Shyvana'nın yeteneklerinden bizlere bahseder misin?
Abi şimdi hoş buldum.
Tamam yeter.
Shyvana'nın önemli yeteneği E.
He.
E'si alan hasarına vuruyor. Üstelik AP'si oranı çok yüksek.
Gerçekten çok yüksek. Her neyse arkadaşlar, E'si büyü hasarı veriyor.
İşte hızlı çağır.
Vurunca fazla vuruyorsunuz. W attığınızda hareket hızı kazanıyorsunuz. Etrafınıza vuruyorsunuz ve çarparsa süresi artıyor. Q'su çift vuruş yapıyor. Ultisi de bütün yetenekleri güçlendiriyor. Oynamaya devam edeceğiz. E fullleyeceğiz. Oynaması gerçekten basit. Emin olun. Ben hiç oynamadım adam akıllı, hatırlamıyorum oynadığımı yani. Beraber göreceğiz ve inceleyeceğiz. Çok fazla gank atmasına gerek yok. Sadece free kill varsa gank atıyorsunuz. Şampiyon baya baya basit. Bakalım. Takılacağız. Şimdi bir de bir gank deneyelim. Hazır pushluyorken Bediran'la kill çıkacağını sanmıyorum ama geldim. Bediran biraz garip bir oyuncu çünkü. Güzel Bediran. Kitlemeni bekletirsen. Kitle. Adamsın. Aa. Tamam. Boşuna mı flash attım ya?
Aa, bir dakika.
Aa aldım.
Aa.
Aa, E'm çarpsaydı öldürüyordum ya. Çarpmadığı için öldüremedim. Bu adam beni keseceğini falan sanıyor. Oğlum bilmiyor ki. Gerçekten çok fazla vuruyor çünkü.
Uy.
Eğer ki E yeteneği tutarsa harbiden fazla vuruyor. Yani şaka falan değil. Bak tuttu mu? Tutmadı. Ucundan tutar dedim ama. Özür.
Şöyle. Bilmiyorum, bir şekilde aldık. Agalar ilk defa oynuyorum. Harbi ben de ilk defa oynuyorum ama test etmeye devam. Ya ben izlediğim kadarıyla işte YouTuber'lardan, Twitch'ten falan yüksek elo izliyorum falan, adam nasıl oynuyor diye. İlk eşya zaten Nashor'un dişini kasıyorlar. Nashor'un dişi bu saldırı hızı maldırı hızı artı ayakkabıyı alıyorsun. Hem hızlı hızlı orman dönüyorsun hem akıyorsun ediyorsun. Cooldown falan önemli. Sonra işte gece tırpanı, Rabadon falan alacağız. Vuracağım hasarı çok şaşıracaksınız. O yüzden oynamaya devam ediyorum. Hadi bakalım. Bediran az konuş yoksa belanı. Niye küfür etmiyorum? Küfür etsem de zaten Arda kesiyor. Bu arada benim Garen Mid videosu falan filan aşırı like atmışsınız arkadaşlar. Öncelikle teşekkür ederim. Videolardan eğleniyorsunuz. Zaten 2 dakikanızı ayırıp like atmayı unutmayın. Artı size şöyle bir şey diyeceğim. Instagram'ın mesajlar geliyor. Adam Garen oynamış midde. Bana atmış abi harbiden çok güzel. Eskiden de bu yapılıyordu. Tekrar iyi oyunlarınızı bana Instagram'dan atın. Instagram demişken bizim editöre bir takip patlatın. Güzel paylaşımlar yapıyor. Editörü takipleyin arkadaşlar. Tamam Arda yeter bu kadar. Sen de. Ejderhayı çıkardığınızda arkadaşlar öncelikle E'niz patlıyor. W'nuz alan yere bırakıyor. Q'nuz da etrafına hasar veriyor. Rakibin flash'ı olmadığı için ultiyi böyle üstüne doğru atarsak hop dodge'ladık mesela. Bu nasıl bir dodge? Seni E ile öldüreceğim. Puh. Bediran ölmem değil mi?
Geliyorum abi. Geliyorum.
Oğlum öldü lan, bu adam öldü.
Ben sana.
Ulti attı çıktı gel.
They ask you how you are, you just have to say that you're.
Smite atma ya.
<laughs> Tamam devam. Çok iyi. Çok fazla vuruyor ya. Cidden ilk defa oynuyorum. O yüzden şaşırmayın. Q'su da çift vuruş vuruyor arkadaşlar. Eğer ki E'si tutarsa Q'su çok fena vuruyor. O aklınızda olsun. Zaten düz vuruşları cooldown düşürüyor. Fark etmişsinizdir. Fark etmeyenler için yaklaştır Arda. Bu arada pasifi arkadaşlar canavarlara daha fazla vurmanızı sağlıyor ve armor artı MR veriyor. Yani büyü direnci zırh. Ejder kestikçe bu etki artıyor. Bütün şampiyonu sizlere tanıttım. S tier olmayan bu şampiyonu gerçekten oynayabilirsiniz. Hani ben size bir şey diyeyim mi? Autofill kaldı oyuna bile diyebilirim size. Bu arada ulti bir daha geldi. Bota gidiyorum hemen. Oğlum adam bayıldı. Sakın saygısızlık edeyim deme.
Merhaba, kolay gelsin.
Hadi ah ben düz vuruş atamadım. Nashor'un dişi bitmediği için bu arada şöyle bir hexteki aldım. Bitiremedim. İlk item bunu kasıyoruz normalde, devam. Oğlum kendimi gösterdim ben, trebe bastım ya.
Geldim. Sen tek yiyebilirsin. Oğlum. Sen de öl. Çok güzel be. Yani verdiğim hasar direkt olarak çok saçma. Bu arada gayet iyi durumda. Yani buff aldığı için video çekme fikri aklımdaydı. Bizim moderatör var. O söyledi bana. Çakla Discord'tasında konuşsana.
Sea.
AS.
Fena. <chuckles>
Çakla arkadaşlar bizim 1 vs 1 videosu atmıştım. İşte çocuk fotoğrafı vardı bir tane. Bizim moderatörün fotoğrafı bu arada. Kendisiyle tanışıyorsunuz. Bu arada Discord'da da gelmeyi unutmayın. Discord'da da takılıyoruz ediyoruz. Artı her akşam yayın açıyorum Twitch'te. Twitch'te şu an ekranda görüyorsunuz. Twitch'e kesin katılın. Canlı yayınlar çok keyifli oluyor. Benden demesi. Haydi devam. Bir dakika ulti doldurum. Ultim çok hızlı geliyor oğlum. Geldim fight'a. Bana... Aa, çok güzel kaçtı. Güzel. Burayı nasıl oynayacağım ya? Ben...
Gel abi.
Aa, Alistar'ı attım oğlum, yanlış yaptım ya. Kaçar dedim benden.
Tamam yavaşladım.
Tamam. Geldim. Şunu bir tek. Tamam. Flash vurdu. Ben vurmadım. Sen ölme ihtimalin var.
Zınk.
Çarpmadı. Ben trolledim ya. Geldim. Özür dilerim. Bir E'ye ölüyor ki. Bir E'ye ölüyor yani. Fena. Fena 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 devam. Çok iyi. Ben base atıyorum. Mejai'yi alacağım. Mejai'nin dolmasını istiyorum. Alistar'a bak. Deli anasını satayım. Geldim Alistar. Vallahi Mejai var yoksa hani al. Ama Mejai var. Mejai'yi bir dolduralım.
Tamam abi.
Aa, kayıt açmayı unutmuşum Bedirhan. Ne yapacağız?
Aynen abi.
Yemedi mi?
Evet.
<laughs> Niye? Ne yapar?
5 kere kontrol ediyorsun çünkü abi.
Doğru. Böyle video çekip de kayıt açmayı unuttuğum çok oldu. Şimdi gel bakayım sen buraya. Hı? Hı? Gel bakayım. Ha? <laughs> Oğlum çok iyi ya. Aa, onu da tek atayım gel. Bedirhan canın sağ olsun kardeşim, canın sağ olsun. Öncelikle bir dakika. Tamam. Sen yardıma ihtiyacın varmış. Bu daha bir şey değil. Gel.
Ne?
1E 1Q.
Turşun.
Daha eşyam yok bu arada. Mejai de dolmamış hali yani. Çok yani W olsun, Q olsun, E çarptığı için rakibe şöyle yani E çarptığı için diğer bütün yeteneklerim çok vuruyor. Bana yardım lazım. Ben buradan kaçan. Yani maçı taşıyabilecek bir karaktermiş gibi anlatmak istemiyorum ama öyle duruyor. 55 şeyim var. Bu arada şu eşyayı aldığımız için iyicene bekleme süresi düşüyor. Ben geldim sayılır. Oğlum çarpla adam kesiyoruz. Bu ne? Seni kessek güzel. Öldüm mü ben? Aa! Helal.
Bugün anket açtım arkadaşlar YouTube'da oyundaki en kanser karakter ne diye. Aharda gösteriyordur bu arada, anketlere de katılın, böyle etkileşim yaratmak istiyorum. Teemo çıktı. Ben Bard diyordum, ben de Teemo'ya basıyorum. Burada Yasuo'yu bir kesmem lazım ya. Tamam. Helal. Bu arada AP Shyvana oynarken hani takım savaşlarında olsun, hani bir 2-3 kişi olsun, adamların üzerlerine ulti atmak zorunda değilsiniz. Kenara ulti atıp kenardan E ile sadece dövebilirsiniz. Yani cooldown'u çok düşük olduğu için 3-4 kez atıyoruz. Şimdi deneyeceğiz hatta. Ben geldim. Vurdum bir tane. Of. Helal. Alamadım onu. Teemo'ya koşuyorum. Aldım. Bir tane daha M'ye atacağız. Aa, adam duvar açtı. Çıktım çıktım çıktım. Bir tane daha E'ye atarsam çiçek. Ama keşke tutturabilseydim. Tamam. Bizim işimiz bu kadar. Bundan sonra şimdi farm yapıp yine ultiyi dolduralım. Her saniye başına 1.5 öfke ve saldırıları fazladan 2 öfke. Aha. Saygısızlık. Sonuncu seviye saygısızlık. Bay bay. Şimdi burada bir... Aha, sen ne yapıyorsun? Onu ben 75 para verip aldım. Aha. Kaçarak oynayalım bunu. Tamam. Sana kaç vurduğumu merak ediyorum. Bir gel göster kendi. Aha. Bir şey diyeyim mi? O bitkinliği yemesem büyük ihtimalle. Tamamdır. Çok güzel. Basma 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 basma. 3800 para yapıp şimdi bir Rabadon alayım. Zhonya da alabiliriz erken tercih olarak. Çok ölürüm falan diye düşünüyorsanız ama <clears throat> 170 farm olmuş bende ya. Aynı zamanda çok hızlı farm yapıyor. Hem fazla hasar vurduğumdan hem de hani genel olarak çok hızlıyım W sayesinde. W diyorum, 1 2 3 4 oynuyorum. Herkes soruyor neden 1 2 3 4 oynuyorsun? Alışkanlık olmuş arkadaşlar. Öyle kalmış bende, geldim. İşte Silk Road, Knight falan filan çok oynadığımdan değil ama 700 AP Baron yok. Sadece 3 eşya ve 1 mecai. <laughs> Gerçi full build olmuşum. Ama 700 AP iyiymiş yani. Bir tek ultiye kesersem kesme ihtimalim var. Gel bakayım sen bir Miss Fortune. Bu arada aydınlık ortamda benim evi görüyorsunuz arkadaşlar. Televizyon da açık kalmış bu arada. Aha. Görüşürüz. Bir dakika. Bir tek. Yani aha. Aldık onu oradan. Miss Fortune'a gidiyorum abi. Bir tek Miss Fortune'a bir tane vurup böyle bir kesmek isterim ama. Oo! Penta var mı?
Penta.
Ah.
<clears throat> Hazırım derken tamamdır. Neredesin? Neredesin? Geldim. Ulti üstü tek. Oo, çok güzel dodge'ladı lan. Oy, dur geldim.
Kalkanı var bir de.
Halkanın üstünden kırdık da. Oğlum E'si tutmadan kestim lan adamı.
Hmm, evet.
Çok zevkli ya. Bu arada harbiden çok iyi ya. Şurada ulti doldurmak için düz vuruş vuruyoruz. Sonra ultiyi atıyoruz. Tencereyi ocağa ekliyoruz. <laughs> Oğlum çok iyi ya. 1000. Zınk. O zaman ben full build artı iksirimi alıyorum. Böyle bir şey yok. Aha. Oğlum burayı mayın tarlası yapmış adam. Böyle var mı Miss Fortune? Aha. Oha. Bir şey diyeceğim.
Oha.
Ultisi de hayvan gibi vuruyor lan. Ben ultisi değdiğin 1200 vuruyormuş ultisi değince.
Evet. <chuckles>
Oha. Bir dakika. Tak. Sen de gelebilirsin. Oğlum adama çarpla tek attım lan. Artık o seviyede. <laughs>
<chuckles>
Yani oğlum bu şey gibi ya. Bilmiyorum yani, bir hile dersin, başka bir şeyler bilmiyorum yani.
Hile.
Tık tık ölüyor. Tabii çok kastım, artık farklı bir boyuttayım ama hani kasmadan önce de böyleydi yani neredeyse. En azından bir iki düz vuruş atıyorduk. Vallahi ben böyle bir şey görmemişim. Şimdi bir deneme.
Allah Allah. <chuckles> Niye böyle yapmış? <chuckles>
Bilmiyorum, ultisi çarpsın diye flash attım. Fazla. Kardeşim o mavi benim. İstiyorsan izin al. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Hani yanlış anlamayın. Sen o ultiyi kapa. <laughs>
Ne? Teke.
Fazla fazla ya. Bilmiyorum. Ben artık bilmiyorum yani. Gerçekten videonun başında söyledim ilk defa oynadığımı anladım. VP falan yazıyor. Hiç gördüler mi böyle bir şey bilmiyorum. Çok çok iyi yani. Oğlum şu 950 şeyi bir test etmek istiyorum Bediran.
Milyon.
Ne diyorsun? Ha?
Evet abi. Abi. <chuckles>
Ne diyorsun?
<chuckles> Smite ölür mü? <chuckles>
Yok, tükürerek öldürüyorum sadece.
Pentan var.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Aa.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ultim bitti ya.
Geldim, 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 geldim. Onu kes abi sen.
Ya yanlışlıkla vursam ölecek de vuramadım ki ya.
Adamsın. Sen adamsın. Bu arada of. Gel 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 gel. Pardon. Bir baron artı bir kadimi denemek istiyorum. Uzatmaya çalışacağım oyunu da. Bu arada botu satıp Kozmi'yi aldığımda felaket. Aha. Aa, Teemo. Hayır. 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 Ya Teemo, lanet olsun sana. Nasıl bir çarsın sen? Aha. Tamam. Bana bir 4 yük vermek istedi. Baron'u aldık. Şimdi bir de kadimi alacağım. Sonra test edeceğiz arkadaşlar. 1000 AP olur bu arada. Kill aldıktan sonra. Evet, herkese <clears throat> hayırlı uğurlu olsun. Geliyorum. Miss Fortune yani sıkıntı çıkarabilirim. Bunları yeni atmış. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bir şey diyeceğim. Smite'la mı tek attım ona? Smite nasıl yere EP vuruyor lan? Anlamadım ki.
Gece tırpan abi.
Tak. Allah. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Tak. Anasını sattım. Çek şunu. Bir tane daha vurmam lazım.
Farma farma.
Aa!
Ne oluyor?
Öldü, arkada öldü. Yasuo ölmüş lan.
<laughs> Oha!
Teemo'ya vurdum ben. Hepsi ölmüş lan. Beyze mi? Gel.
Burada burada burada.
Aa, onu yakala. Her neyse ya, biz abarttık bu oyunu bayağı bir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle bir şey çıkacağını beklemiyordum. Kendinize şimdilik iyi bakın. Akşam yayınları kaçırmayın. Her günde video var. Görüşmek üzere.